Hastalarımızın hem cildinin rengini açan, hem lifting sağlayan, cildimizi toparlayan, kolajen yapımını uyaran bir içerik var. Bunun adı Prime Star.
Cilt gençleştirmede artık sadece nem değil, parlaklık, sıkılık ve ışıltı bir arada aranıyor. Gelişmiş mezoterapi uygulamaları bu beklentilere cevap vermek üzere sürekli evriliyor. İşte bu noktada içeriğiyle adından söz ettiren özel bir uygulama öne çıkıyor.
Eskiden lekeleri açmak için glutatyon, somon DNA ya da lifting vermek için içeriğinde trehaloz olan etken maddeli içerikler kullanıyorduk. Şimdi hastalarımızın hem cildinin rengini açan, hem lifting sağlayan, cildimizi toparlayan, kolajen yapımını uyaran bir içerik var. Bunun adı Prime Star. İşlem sonrası hastalarımız normal hayatlarına hemen devam edebilirler. İşlem sıklığı hastamızın ihtiyacına göre 2 hafta ya da 3 hafta arayla 2 ya da 3 seans olarak yapılabilir. 6 ay sonra tek seans olarak tekrar hatırlatma öneriyoruz. İçeriğinde somon DNA, glutatyon, yüksek ve düşük molekülerlikte hyaluronik asit barındırıyor. Toplamda 50 adet etken madde bulunmakta.